Dolar yirmi dört yetmiş sekiz, sterlin otuz bir.
İsterse elli lira olsun ya. İsterse elli lira olsun, ne olacak ya?
Ne olur abi elli lira olur?
Bir şey olmaz. Ben dolar bir lirayken de yaşadım. elli lira da olsa yine yaşayacağız. De- Değişen bir şey yok yani.
Dolar yirmi dört yetmiş sekiz nasıl değerlendiriyorsun?
Yapacak bir şey yok. Çıkışını da inişini de izliyoruz.
İnişini ne zaman izledik abi en son?
Ha?
İnişini ne zaman izledik?
Arada yalandan iniyor ya. <laughs> Ne olursa izleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Teşekkürler. Dolar yirmi dört yetmiş sekiz, sterlin otuz bir lirayı geçti abi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Normal, zaten beklenen bir şeydi. Çünkü enflasyon var, hiperenflasyon ortamındayız. E, ürünler sürekli değer kaybederken T L'nin de bir şekilde değer kaybetmesi gerekiyor ki dengelensin. Zaten beklenen bir şey.
T L'ye değer kazandırmak gelmedi mi abi aklımıza?
T L'ye değer kazandırmak için diğer ülkelerden e, talep edilen ürünleri onlara sağlamanız lazım ki size döviz versinler. Böyle, evet, üretim lazım.
Bunun için de üretim lazım.
Onda üretim, yani kendi ihtiyaçlarımızı bir yere kadar üretebilme, ama üretim demek bu değil.
Biz üretmeyen bir ülke miyiz?
Yani dünyanın ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dünyaya bir şey arz edemeyen bir pozisyondayız. Ee, yani sadece burada belli bir tarlada ekmek veya burada fabrikalarda bir şey yapmak hani tam anlamıyla bir üretim sayılmıyor. Ve dünyaya arz edemediğimiz için de ülkemize maalesef döviz katkısı sağlayamıyoruz.
Ekonomide bir düzelme öngörüyor musunuz önümüzdeki beş yıl içinde?
Ekonomide bir düzelme öngörmüyorum. Bunun için de şuna bakmak lazım. Ekonominin tanımı ne diye bakmak lazım. Ekonomi şu demek: insanların kısıtlı kaynakları bölüşürken e, gösterdikleri davranışları inceleyen bir çalışma alanıdır. Bu tanımın sahibi de Daron Acemoğlu'dur. Şimdi ülkedeki kısıtlı kaynakları bölüşürken bir servet transferi olduğunu görüyoruz. Ee, ülkedeki kaynakların yüzde altmışı ülkenin yüzde onuna veya yüzde birine, tam bir rakama ait ve kısıtlı kaynaklar bu derece adaletsiz bir şekilde bölüşülürken e, ekonominin de iyi gideceğinden bahsedemeyiz.
Dolar yirmi dört yetmiş sekiz.
Adanalıyık abi biz.
Allah'ın adamısın abi o zaman.
He vallahi <laughs> doğru abi.
Dolar yirmi dört yetmiş sekiz.
Çok abi bitirdiler ülkeyi, bitirdiler, mahvettiler. Daha ne yapacaklar?
Ekonomide bir düzelme öngörüyor musun abi?
Yok yok abi yok.
Önümüzdeki beş yıl içinde.
Millet rezil oldu işte, görüyorsun. Herkes aynı şekil. Parası olan yiyor, olmayan aç kalıyor, evinden çıkamıyor işte.
Parası olmayan yok diyorlar abi. Herkesin var diyorlar.
Kimse görmüyor para abi. Varsa çıkarsınlar. Nerede para? Var mı? Sende var mı?
Önce ben sorayım.
He, bizde yok. Sende var mı? Elini vicdanına koy, konuş sen de. Eyvallah.
Dolar yirmi dört yetmiş sekiz, sterlin otuz bir lirayı geçti.
Parası olan kazanır, parası olmayan da böyle bizim gibi yollarda yaya yürür gider. Ne, hangi şey böyle ucuz olan bir şey var mı? Dolar, o dolar almış başını gidiyor, euro almış başını gidiyor. Ben geçen sene bir kurban aldım yirmi sekiz milyara, yirmi sekiz milyara. Bu sene aynen kurbanı yemin ederim almışım yetmiş yedi buçuk milyona.
Hani et, hani tarım, hani şey. Üretim nerede? Ay bak vallahi de billahi. Geçen sene yirmi sekiz milyon almışım. Bu sene yetmiş yedi milyonu almışım. Git orada insanlar, malı hepsi kalmış insanların. Kime satacağız bu kurbanları? Biz düşmüşüz Euro'nun derdine. Ne Euro'su ya? Etin kilosu olmuş dört yüz lira. Hangi etten bahsediyorsun sen? Bir kilo patates olmuş yirmi lira, soğan olmuş otuz lira. Neyi bahsediyorsun sen bana? Ülkenin durumu, insanlar bak herkes mutsuz bir şekilde gidiyor. Neyi bahsediyorsun? Kira olmuş, evimin kirası beş milyonda oldu on milyon. Ne abi ikide bir bana çık diyor. Nereye çıkıyorsun ya? Hani demokrasi? Böyle mi olacağız biz? Böyle mi Türkiye'de yaşayacağız ya? Ya ben vatandaşım, yaşamak benim hakkım. Ben vatandaşım ya, yaşamak benim hakkım. Nasıl yaşıyoruz? Bakın insanlar sokaklarda mutsuz geziyorlar. Dökün sorun bu insanlara ceplerinde kaç parası vardır. Tamam hemşerim.
Abi vatanda bazıları diyor ki işte önce vatan, millet, bayrak. Soğan yemem ya da bir kuru soğan yerim, vatanı elden.
Yalan söylüyorlar. Vatan her zaman yerinde kalır. Vatan bir bütündür. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin vatanından bir çakıl taşı bile alamaz. Ha, bu Cumhuriyet kurulduğundan beri ne, ne, neler oldu neler gitti de şimdi mi Cumhuriyet gidiyor? İnsanlara vatan, bayrak, millet şunla bundan kandırıyorlar kardeşim. <clears throat> Ben altmış yaşındayım. Tamam mı? Benim dedem, etem, dedem hepsi bu topraklarda doğduk, büyüdük, öleceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin çakıl taşını alan mı oldu? Kim ne yaptı Türkiye? Türkiye yerinde durur, içerideki şeyleri durduramaz, durdurman lazım. Yalan mı söylüyorum? Ya şimdi ülkeye bakınız, bakınız insanlara. Ya bir çift ayakkabı bir milyar. Adam ben burada dönerciyim şu tarafta. Ya bir kilo bir tane tavuk döner yarım ekmek kırk milyon. İçine var altmış gram. Hemşerim altmış gram. Biz elli kilo takıyorduk, yirmi beş kilo döner takıyoruz. yirmi kişi çalışıyorduk, on kişi adam çıkardı işte. Nerede bu iş? Nasıl geçineceğiz?
Diyorlar ki bu zamların sorumlusu da esnaf diyorlar aslında.
Yalan söylüyor. Niye esnaf olsun? Esnaf. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bu mikrofona yüz dolar vermişsin, dışarıdan almışsın. Buna yüz elli dolarlık katkı üstüne koyamazsın. Sen bununla çalışamazsın kardeşim.
Eleman çalıştırıyorsunuz.
He, bak ben sana şimdi söyleyeyim, bununla çalıştıramazsın. O zaman benim sigortam ödür iki buçuk milyon. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak bu iş? Kimden kim ödeyecek bunun işini? Bakın her şeyi televizyon ekrandan göremezsiniz. Halka soracaksınız. Ey ahali gel buraya diyeceksin. Benim gibi bir, bir tane deli çağıracaksın böyle.
Onun için buradayız abi.
Öyle. Bakın halka soracaksın kardeşim. Halka soracaksın. Halkın refah durumuna bakacaksın kardeşim. Halkın kül bu, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin insanların kültürel durumu sıfır. Kültürel okumuyorsan hemşerim bak okumuyorsan bittin demektir. Tamam, bizi neyle vuruyorlar efendim? Dinle, bayrakla, vatanla, cumhuriyetle, Kürt'le, Türk'le. Kardeşim Kürt de Kürtsün, Kürt'e de bir şey olmaz, Laz'da da bir şey olmaz, Çerkez'e. Biz bu vatanın evlatlarıyız. Laz da bizimdir, Kürt de bizimdir, Türk de bizimdir. Ya yavrun bile yaşama hakkı vardır ya. Kim ne diyecek yavra? Yavra bir şey diyebilir misin? Gitme ya, bura Türkiye'dir. Öyle bir şey olabilir mi? Sen kimsin ya? Türkiye bir cumhuriyettir. Türkiye hiçbir şey olmaz.
Ne anaların evlatları onun bunun uğrunda öldü gitti. Kim ne dedi? Sardık bayrağı, verdik ellere, dedik ki vatan sağ olsun. Yanlış mı? Ülkenin, asıl ülkenin refaha ihtiyacı var. Aşağı işe, ekonomiye, demokrasi kardeşim. Her şeyin başı demokrasi. Eğer siz demokrasisini sağlayamazsanız vay halinize. İnsan hakları, demokrasi çok önemli bir şey. Eğer siz demokrasiniz yoksa bir ülkenizde adalet, hukuk, bunlar bu sağlayamıyorsanız vay halinize. Hatır gönül işiyle olmaz bu işler böyle. Anlatabiliyor muyum ben sana? Ben ömrümde kırk senedir İstanbul'dan bu şartlar kadar bu şartlar kadar zorlanmadım yani. Ya ya beş milyonluk bir buçuk odalı evde oturuyorum, bana on milyon para çekiyor ya, on milyon.
Önceden yağ kuyrukları vardı, şimdi rahat.
Ya bırakın bunlar, bunlar yalan talan.
Öyle diyorlar.
Kardeşim ben elli altmış yaşındayım. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ne değişmiş? Türkiye'de ya kuyruğu var. Bak kardeşim bunlar, bunlar hepsi sömürgeciliktir, duygu sömürüsüdür. Yalandır, talandır kardeşim. Ne değişiyordu? Ahmet Efendi yağ getirip satıyordu, Mehmet Efendi veriyordu, sana elli lira satıyordu. Ya bunlar hepsi yalan. Kaç sene önce? elli sene önce. Ben görmedim. Kim gördü onları? Buna, bak bunlar hepsi ne? Ülkenin insanını kandırmaktır. Ülkenin insanı kandırılıyor. Nasıl kandırılır? İşte vatanla, milletle, bayrakla, bayrakla, yağla, gazla, tuzla, çayla, şekerle. Da, şey. Demirel ne dedi? Dün akşama izledim televizyonu. Benim esnafım, benim çiftçim, benim emekçim, benim uğraşım. Tamam mı? İşte hep biz böyle başımıza biz kaldırdıkça vurdular kafamıza. Ya yağ kuyruğu varmış. Yağ kuyruğa girenler hepsi öldü. Var mı şimdi? Var mı öyle bir şey? Bana şimdi lazım kardeşim. Geçmiş bıraktı. Onun bedeli ödendi. Şimdi lazım bana. Şimdi ya yapabiliyor muyuz şimdi bir şeyler? Ben yaşayamıyorum kardeşim, zorlanıyorum. Çocuğum okula gidiyor, üniversite. Ben ona beş milyar para vermem lazım. on lira kira, beş lira da ona verdiğim zaman ben aç kalıyorum. Nerede getireceğim ben bu parayı? Yanlış mı söylüyorum? Nerede getireceğim?
Ekonomi üzerinde toparlarsak abi şunu soracağım. yirmi altı aydır bir faiz indirimi oluyordu biliyorsunuz Merkez Bankası'nda.
Evet. Evet.
Erdoğan N A S politikası uyguluyordu ve faiz sebep enflasyon sonuç diyordu. Perşembe günü de Merkez Bankası yirmi altı ay aradan sonra ilk kez faiz arttırdı. Erdoğan'ın politikasına ters olarak. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Zaten faiz aldı başını gitti. Yani şu anki ülkedeki faiz oranı şeyden çok, tefecilerden daha çok. Git bugün gitsin bankada bir vatandaş, geçen de gittik altmış milyar para çekecektik. Şeyimiz de sağlam, sağlamdı, dedi ki para yok, veremiyoruz. Ne veremiyoruz? Bir ay sonra geliriz. Tefeciye git, tefeci hemen sana verir. Bankayla tefeci aynen ya. Yani bankanın tefeciyle arasında hiçbir fark yok. İstiyorsanız gitsin bankacıyla tefeci gelsin aralara, televizyon açık oturmaya çıksınlar. Vatandaş da onlara sorular sorsun. Desin ya tefeci senin aylık oranın kaç? Bankacı senin aylık oranın kaç?
Vatandaş tefecinin eline mi düştü abi?
Düştü tabii ki canım yani. İşte, işte, düşman mi var bu zamanda? Sorarım size, her kimin borcu yoktur yani. Ha ne olacak?
Ülke çok fedakar ediyor. Bu insanlar var ya, bu gördüm bu Türk halkı çok fedakarlıklar yapıyor. Yazık günah. Yazık günah yani. Ben şunu söylüyorum, toparlamak gerekirse ülkenin insanında diyorum ya, bir sene öncesine girelim. Geçen sene kurban, bu sene kurban almışım yirmi sekiz milyon. Bu sene vermişim yetmiş yedi buçuk milyon.
Aynı müdavilde mi abi hayvan?
Aynı, aynı. Vallahi de billahi de yemin ediyorum evime gidişim olmasın. yetmiş yedi milyon para vermişim. yirmi sekiz milyon, yetmiş yedi milyon. Bunu baz alacaksın. Bunu baz aldığın zaman bütün bir ailenin aylık yıllık gideri çıkar ortaya. Anladın mı kardeşim? O zaman ekmek kaç vardı? Bana yansıyan bir şey yok. Ben yine aldığım on iki on üç lira bir para. Bana yansıyan, yansıyan olsa derim ki yansıyor. Ya insanın, bu insanlar böyle çıkıp işte biz böyle şu ahmak kesen insanlar tarafsız medya. Tamam mı? Taraflı medya. Onlara da kızmıyorum. Cahil insanlar, kızmayacaksın. O da öyle gidecek yani. Onun da ruh hali böyle.
Onun ekmeği de orada.
He?
Onun ekmeği de orada.
Onun ekmeği öyle olacak yani. Ülkenin, ülkemize yazık olur. İnsanlar eziliyor ya. Ülkeler eziliyor. Var mı bir şey diyeceğiniz?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne zaman çıkar bu yayınım?
Bayrama doğru çıkar abi.